Günaydın, günaydın bebişlerim, günaydın. Şimdi kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü bunu çekmeden eğer videolarımı paylaşmaya başlarsam hem size haksızlık etmiş olurum diye düşünüyorum. Hem de bana gelecek tepkileri ve yorumları önceden kesmek için bu videoyu çekiyorum. onuncu gündeyiz. onuncu günü tamamladık. on birinci güne girdik. iki yüz kırk saat doldu. Enkazdan bir dünya mucize çıktı. Evlatlarımız kurtuldu, hamile kadınlar kurtuldu, yaşlı amcalarımız kurtuldu. Rabbim hepsinin e, yaralarını tez zamanda sarsın inşallah. E, otuz beş bin dört yüz on sekiz güncel e, vefat sayımız var bu sabah. Bugün günlerden e, çarşamba on beş, on beş Şubat çarşamba ve altı Şubat dördü sabaha karşı dördü on yedi geçe deprem olmuştu. On ilimizde e, Kahramanmaraş'tan başlayan üssü olan biliyorsunuz zaten birçok geçmiş olsun mesajları aldım. Dünya çapında kocaman bir felaketti. Hiç daha önce böyle bir deprem dünya çapında hiçbir ülkede yaşanmamış. Çok büyük yaralarımız var. Ülkemiz o kadar güçlü ve o kadar dış ülkelerden sevenlerimiz varmış ki ben bu süreçte bunu izledim, bunu gördüm. Allah hepsinden razı olsun. O kadar fazla. Başta Azerbaycan, can kardeş ülkemiz Azerbaycan olmak üzere bir sürü ülkeden destek yardımlar geldi. Kurtarma ekipleri geldi, köpekler geldi, konteynerlar, tırlarla dolusu gıda, giyim, erzak geldi. Ben kan vermeye gittim bu süre içerisinde. Kızılay kan topluyordu Kemer'de. E, benden kan almadılar çünkü benim e, anemi, ileri derecede anemim var. Yani kansızlığım var maalesef. Onun dışında dediğim gibi işte maddi yardımlarımızı yaptık. E, şampuan falan eksiği vardı. Aras'ın öğretmeni e, bu on gün boyunca zaten e, okullar tatil oldu. Bu hafta da okullar tatil. E, yirmi Şubat'ta yani pazartesi günü birkaç gün sonra okullar başlayacak. Şimdilik çocuklar evde. E, öğretmenler de, müdürler de, bütün vatandaşlarımız canla başla çalıştılar buralarda. Mahalle muhtar, muhtarımız olsun, bütün yani esnafımız olsun. Biz de elimizden geleni yaptık. Burada e, Kemer e, düğün salonunda sürekli toplantılar oldu. Sürekli oradan koliler hazırlandı. Tırlarla koliler gönderildi buradan, yani Kemer bölgesinden. Ve e, öğretmen bize güncel eksik şeyleri e, listelerini attı. E, güncel eksik listelerde işte e, şampuan eksiği olan vardı, diş macunu eksiği olan vardı, bebek e, maması e, takdir edersiniz işte bebek bezi, ondan sonra e, mont, e, ayakkabılar, bunların hepsi sıfır isteniliyordu. Tabii ki başkasının kullanılmış olmasını istenmiyordu. Ben alabildiğim kadarıyla e, küçük bir koli hazırladım, götürdüm, bıraktım, geldim.
E, işte şampuanmış, diş fırçasıymış, ondan sonra e, pamuk, e, yara bandı, e, çorap, çocuklar için iç çamaşırları, e, Rabbim kabul ederse ne elimizden geldiyse onu yaptık, gönderdik. Şimdi e, size e, belki sevineceğiniz iki tane güzel haberim var. Birincisi e, en çok aslında beni e, ve eşimi başta olmak üzere, annemi, ailemi başta olmak üzere sevindiren bir haber. E, şu ki e, hemen aklınızda belki hamilelik doğuyor, öyle bir şey değil. Bu süreç zarfında e, zaten Recep ayındayız. Sonra Şaban'a geçeceğiz ve Ramazan üç ayların başlangıcındayız. Çok şükür Rabbim bu sene de Ramazan'ı, e, Ramazan aylarını görmeyi nasip etti bize sağlıklı bir şekilde. Tabii ülkemizde birçok insan bunu göremedi ama otuz beş bin insanımız maalesef bu sene Ramazan'ı göremedi. Toprakları bol olsun. Allah'ım geride kalanlara sabır versin. Hala e, şu anda o ilke, o ilçelerde o hal devam ediyor. Ama e, onuncu günde artık e, Türkiye'de birazcık hayat normalleşmeye başladı. E, artık kanallar normal yayınlara, haberlerine geçmeye başladılar. Of, takdir edersiniz ki e, geride kalanlar için hayat hala devam ediyor ve e, bir şekilde yaşamak zorundayız. Yaşama tutunmak zorundayız. Ben videolarımı paylaşmaya başlayacağım. Anneciğim bir şey konuşuyorum. Şimdi burada ses yapma ya da salona git çocuğum. Tamam anneciğim, sesini kıs o zaman, babanın yatağına git anneciğim. Bir şey konuşuyorum ben burada. Hadi tatlım. Konuyu çok dağıtmadan e, güzel haberim e, zaten üç ayların başlangıcıyla beraber e, hatim etmek için niyet ettim ve e, Kur'an'a başladım. Kur'an'ı tabii ki Arapçasını daha öğrenemedim. Bir ara alfabelerini öğrenmek için bir e, serüvene girmiştim ama öğrenebildiğim işte ilk elif, lam, mim, ondan sonra ufak tefek işte Bismillahirrahmanirrahim birleştiren Arap Arapça harf, harflerdi. Ama tabii ki Kur'an'ı okuyabilecek kadar ilerletemedim. Onu da inşallah istiyorum Rabbim kabul ederse. Ama İngilizce alfabesiyle, işte Türkçe mealiyle e, bir şekilde okuyorum. E, İnşallah e, bugün sekizinci cüzündeyim. E, Pazartesi sabahı işte deprem yaşandı. Salı günü, ben geçen hafta salı günü hemen e, cüzlerimi okumaya başladım. E, sekizinci cüzümü bitirdim. dokuzuncu cüzüme geçtim. Kur'an-ı Kerim otuz cüz zaten. Ondan sonra da e, ben daha önce dört kere hatim etmiştim. Yani böyle e, Arapçası ol, olmayacak şekilde Kur'an okumuştum ve e, bu sefer hem Arapçasını, Arapça İngilizce alfabesiyle okuyorum hem de e, Türkçesine mealini okuyarak devam ediyorum ki daha iyi anlayabileyim nedir ne değildir. Çünkü e, evet Arapça indirilmiş e, elhamdülillah e, ama Türkçe'de anlamamız lazım. Konuştuğumuz ve anladığımız dilden anlamamız lazım ki ne ya, nedir yani içeriği nedir hadislerimizin.
Birçok yerde e, namaz, namaz, evet bu zaten e, şartlarımızdan biri. Müslüman olmanın şartlarından biri. Bunu zaten biliyordum. Ama bu e, Kur'an'a başlamak beni teşvik etti namaz kılmaya ve ben e, iki gündür ufak tefek çalışmalarla namaza başladım. Rabbim kabul ederse. Şimdilik henüz beş vakit kılamıyorum. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Alim Çocuk diye bir YouTube kanalı var. Orada e, kız çocuğu hareketleriyle, dualarıyla işte e, önce onları takip ediyorum, tekrarlıyorum. Sonra ezan okunduğu zaman da abdestimi alıp oturuyorum. E, Salli Barik e, dualarını da şu anda birazcık takılıyorum. Aslında ben çocukluğumda okul zamanı e, ezberletmişlerdi bize din hocalarımız ama e, ister istemez tekrarlanmayınca kafada şey oluyor. Şimdi e, bir de Salli Barik duasını net, net çünkü namaz, şey, e, namazda okuyoruz. Ondan dolayı Rabbim kabul ederse namaza başladım. Böyle bir adım attım. Beş vakit kılamıyorum şu anda, dediğim gibi çalışa çalışa yavaş yavaş geliştire geliştire yapıyorum. Türbana girmedim. Başımda örtü var, öyle anlamayın. Türbanda değilim ama keşke öyle de olabilse ama türban benim için birazcık farklı bir kavram. Türbana girmem için e, çok farklı bir e, dereceyi yakalamam gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik e, türban değil ama namaz inşallah. Namaza başladım. Bu haber hem aileme hem kendime de içten içe e, o kadar mutluyum ki, o kadar huzur doluyum ki, o kadar hayatımızda çok eksiklikler varmış ki diyorum. Size de e, bunları paylaşarak size de belki içinizde ufacık bir istek, ilgi varsa sizi de buna e, teşvik edebilirsem ne mutlu bana, ne mutlu bana. E, bu konuyu bir daha kolay kolay kanalımda açmak istemiyorum. Sadece e, ilk kez olmak şartıyla sizinle bunu paylaşmak istedim. E, bu başta benim için, benim kurtuluşum için, benim iki dünyam için de gerekli, ailemin e, ailemin imanı için de gerekli. Onlar için de dualar ediyorum. Onların ailesinden birisinin namaz kılması, secdeye başının değmesi, alnının değmesi ne kadar büyük bir gurur ve mutluluk. E, O yüzden ilk haberim bu. İkinci haberim de e, artık vloglara başlamayı düşünüyorum. Çünkü vlogları paylaşmaya başlamayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi artık onuncu gün doldurduk. Evet, tarif edilmez bir acı içerisindeyiz. Hala öyle. İlk, ilk günkü kadar taze yaramız. Ama e, hayatında bir akışı var. Takdir edersiniz ki ve e, normale dönmeye yavaş yavaş artık Türkiye başlıyor. Şimdi bu videoyu e, özellikle şunu söylemek de istiyorum ki benim e, stokta iki tane e, vlogum vardı. Yani depremden önce ve bu vlogları da emek verdim. Sonuçta yükledim YouTube'a. Sadece size görünürlüğünü açmadım. Gizli de şu anda. Onları ilerleyen birkaç gün içerisinde paylaşacağım. Ondan sonra da depremden sonraki video bir gün zaten pazartesi günü video başlattım. Ondan sonra bitiremedim bile doğru düzgün. Hani depremin acısı, o sarsıntı. Ben ilk gün pazartesi vloga başladım ama anlayamadım ki daha taze her şey. Hani Türkiye deprem ülkesi. Genelde deprem haberleri alıyoruz diye. Sabah pazartesi işe gittim, vlogu açtım, vloga başladım. Ondan sonra işin ciddiyetinin farkına vardıktan sonra zaten Türkiye ile beraber yasa girdik. E, elime ne bir kamera aldım ne bir çekim yaptım. Bu arada dokuz Şubat'ta e, oğlumun doğum günüydü. sekiz yaşı doldurdu, dokuz yaşına girdi. Ee, hiçbir kutlama, hiçbir şey yapmadık. Sadece gönlü olsun diye, çünkü artık anlayabiliyor, anlayacak yaşta ve doğum gününü e, hani pasta üfleyecek miyiz? İşte ne yapacağız? Bana hediye alacak mısınız? Çocuk sonuçta o da e, evet anlatıyorsun, deprem var, yasımız var ama e, böyle kutlama falan olmadı. Sadece dayısıyla yengesi gönlü olsun diye, ki o gün de zaten Aras dayısıyla yengesindeydi. Ben e, dükkana gitmiştim dokuzunda. Ona küçük bir sürpriz yapmışlar. Yengesi evde e, pasta hazırlamış ona evde. Allah razı olsun hepsinden. İşte e, hediyeler almışlar. Ben bir ufak hediye aldım geldim. Babası ondan bir gün önce kara götürdü onun dedesiyle. Çok istiyordu çünkü. sekiz Şubat'ta. E, yani öyle. Bizim günlerimiz nasıl geçti derseniz e, valla Türkiye'deki her e, milletimizdeki insanlarımız nasıl geçirdiyse yas içerisinde bolca dua ederek, haberleri izleyerek e, bu şekilde geçirdik. Hala üzüntülüyüz. Hala yaramız çok büyük ama diyorum ya e, bir şeylerin de artık hayata ve akışa ayak uydurmak zorundayız. Nefes aldığımız sürece umut her zaman vardır. Tekrar başsağlığı diliyorum. Kocaman kocaman geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. Bolca dua ediyorum. Şifalarını diliyorum. Ee, evet, günün birinde e, kameranın karşısına geçip de namaza başladım. Yani cümlesini kullanmak hep içimde bir ukdeydi. Hep istiyordum. Ee, Rabbim nasip etti. Daha da devamını nasip etsin. Çok böyle ne kadar acizmişiz kul olarak, ne kadar eksikmişiz, ne kadar hatalıymışız. Biz kimmişiz ki, neymişiz ki? Kur'an-ı Kerim bile bir şey, bir hadisten bahsederken Kur'an'ı okudukça şunu daha iyi anlıyorum. Ee, Rabbim ben demiyor. Ben yok. Biz. Biz yaptık, biz indirdik, biz yarattık, biz gönderdik. Sonra oturdum kendi kendime dedim ki Nigar, ben demek ne demekmiş ya? Benleri unutmaya karar verdim. Yani sürekli ben şunu yaptım, ben şunu aldım, ben şöyle verdim, ben şu, şunu ettim. Ee, Rabbimin o kadar yüceler yücesi bir E, kalbe sığmayan sonsuz sıfatları var ki, yani diyorum ya, Kur'an'ı indirirken bile hadislerde ben kelimesi yok. Biz indirdik, biz yaptık. İşte o yüzden e, bu süreç içerisinde bu depremden sonra da benim dönüm noktam oldu. E, deprem travması insanlara birçok şey katmıştır. Bana kattığı şey hayatın aslında ne kadar geçici, ne kadar boş, ne kadar mal, mülk, şöhret, her şeyin e, boş olduğu. E, ben e, kanalı diyorum ya artık devam ettirirken sizlere de daha iyi şeyleri vesile olabilecekse, daha güzel şeylere, ki zaten hep söylüyordunuz Nigar'cığım enerjin bize çok iyi geliyor, pozitif enerjin, güne güzel başlıyoruz seninle, bizi motive ediyorsun, bize mutluluk veriyorsun. Ee, ondan sonra <clears throat> küçük şeylerden mutlu olmayı biliyorsun, bize bunları öğretiyorsun, bize çok şey kattın. Aynı şekilde YouTube ailemden de hepimiz bana çok şey kattınız, yorumlarınızla, fikirlerinizle kat, yani e, şimdi de böyle güzel bir yola girmişken, güzel şeyler yapmayı amaçlıyorken neden bunları da size motive etmeyeyim ki? Neden size de bunları katmayayım ki? İşte böyle. Sizleri çok seviyorum. Her zaman söylediğim gibi e, biz çok güçlü bir ülkeyiz. Çok güçlü bir milletiz. E, ve Azerbaycan'a da saygılarımı, sevgilerimi, öpücüklerimi göndermeden geçemeyeceğim. Hepiniz iyi ki varsınız. Gerçekten biz iki devlet bir milletmişiz. Bunu da net bir kez daha böyle bir şeyde anladık ki zaten biliyorduk da ama yine de. Durum bundan ibaret. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonraki videolar dediğim gibi iki video depremden önceki videodur. Özellikle bilgilendiriyorum ki lütfen şimdiden hani yorum yaparken ona göre e, yapın, ona göre bilin. Yani çünkü gün oluyor orada müzik olduğu oluyor, güldüğümüz oluyor, eğlendiğimiz oluyor. Çünkü bunların hepsi depremden önce çekilmiş videolardı. E, durum bundan ibaret. Ben şimdi hazırlanacağım, dükkana gideceğim. E, restoranta gideceğim yani haftanın içi. Bundan sonra günlük vloglarımı da zaten takip edersiniz. Beraberiz inşallah. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Güzel güzel dualarımı size gönderiyorum. İnşallah Rabbim kabul ederse sizi e, bana gönderin. Dua e, zinciri yapalım. Her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. O kadar soğukta enkaz altında kalanlar, enkaz üstünde, enkazın altındakilerin canlarını bekleyenler, çalışanlar, kurtarma ekipleri, hepimiz bir canız ve kalbimiz gerçekten orada atıyor. Ee, bolca dua bizi gerçekten kurtaracak olan sadece e, ilimin, ilmimiz, irfanımız ve e, iyi niyetimiz. Ben öyle düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda artık görüşürüz. Bay bay.